Merhaba çocuklar, bugünkü dersimizde 7. sınıfın 7. ünitesinin devamı olan Future Tense adlı konuyu işleyeceğiz. Yani gelecek zaman. Bu videoda gelecek zamanla ilgili cümleler İngilizce'de nasıl kurulur ve biz gelecek zamanı nerelerde kullanırız birlikte öğreneceğiz. Hazırsak dersimize başlayalım. Öncelikle Future Tense'in kullanım alanlarına bakıyoruz. Birinci kullanımı, gelecekle ilgili tahminlerden bahsederken will yardımcı fiilini kullanırız. Yani gelecek zaman kullanırız. İngilizce'de gelecek zamanı ifade ederken will yardımcı fiilini kullanıyoruz. Örneğimize bakalım. People will use flying cars in 2050. İnsanlar 2050'de uçan arabalar kullanacaklar. Bakın, gelecek zaman, gelecekle ilgili bir tahmin, uçan araba kullanacaklar bir tahminde bulunduğum için will yardımcı fiilini kullanıyorum İngilizce'de. Nerede kullanıyorum? Özneden sonra hemen will yazıyorum. Birazdan bunu daha detaylı bir şekilde yine göreceğiz. İkinci kullanım alanı, kesin olmayan gelecek zaman için will yardımcı fiili kullanılır. Örneğimize bakalım. I will be very famous one day. Ben bir gün çok ünlü olacağım. Kesin değil ama olabilir, olmayabilir. Kesin olmayan bir gelecek zaman ve biz de cümlede will kullandık. I will be very famous one day. Özneden sonra will yardımcı fiilim geldi. Ve üçüncü kullanımı, gelecekle ilgili verdiğimiz anlık kararlarda will kullanılır. Bakın, anlık karar. Planlanmış değil. Anında, konuşma anında verdiğim bir karardan bahsederken will kullanıyorum. I am hungry. Ben açım. I will eat a sandwich. Bir sandviç yiyeceğim. Bakın, konuşma anında aç olduğunu ve bir sandviç yiyeceğine karar veriyor. Anlık bir karar. O yüzden cümlede will kullanıyorum. I will eat a sandwich. Şimdi ise cümle kurulumları nasıl yapılıyor onu inceleyeceğiz. Pozitif form, olumlu cümleler. Olumlu cümlelere önce özneyle başlıyoruz. İngilizce'deki öznelerimiz I, you, we, they, he, she ve it. Öznelerimizden sonra hiçbir öznede farklılık olmadan will yardımcı fiilim geliyor ve will'den sonra ana fiilim yani verb geliyor ve sonra da cümlenin devamı noun, isimler vesaire geliyor.
Özne artı will ve artı verb şeklinde olumlu cümle kuruyorum. Örneklerimize bakalım. I nokta nokta be an astronomer in the future. Gelecekte ben astronot olacağım. Gelecek zaman zaten bize ipucu da vermiş. In the future, gelecekte bir zaman zarfı kullanmış. Boşluğa olumlu cümle olduğu için will getiriyorum. I will be an astronomer in the future. We nokta nokta graduate in one month. Bir ay içinde mezun olacağız. Boşluğa olumlu cümle olduğu için öznem ne olursa olsun will getiriyorum. We will graduate in one month. Bir ay içinde mezun olacağız. Yine bir zaman zarfıyla bize ipucu vermiş. Bir ay içinde gerçekleşecek bir durumdan bahsediyoruz. He nokta nokta be rich one day. Bir gün o zengin olacak. He will be rich one day. Bir gün o zengin olacak. Yine burada zaman zarfımız one day, bir gün, gelecekle ilgili olduğu için will kullandık. Gelelim olumsuz cümlelere, negatif form. Olumsuz cümlelerde de yine cümlene özne ile başlıyoruz. I, you, we, they, he, she, it. Öznelerimizden sonra olumsuz olacağı için will not. Tabi bunun kısaltılmış şekliyle kullanacağız biz cümlede. Won't. Will not'ın olumsuzu won't. Not'la biz cümleyi olumsuz yapıyoruz. Ve yine bu yardımcı fiilden sonra bir ana fiilimiz verb ve fiilden sonra da isimlerimiz geliyor. Bu şekilde cümleyi kuruyoruz. Örneklerimizle biraz daha pekiştirelim. I nokta nokta go to the hospital. Ben hastaneye gitmeyeceğim. Hastane üzerinde çarpı var. Olumsuz. I won't go to the hospital. Cümleyi olumsuz yaptım. Özneden sonra won't yardımcı fiilini getirdim. I won't go to the hospital. My mother nokta nokta go shopping tomorrow. Bakın tomorrow, yarın zaman zarfı var. Annem yarın alışverişe gitmeyecek. Cümle olumsuz yapacağım için özneden sonra öznem ne olursa olsun won't getiriyorum. My mother won't go shopping tomorrow.
Nicho doesn't study. Nicho çalışmıyor. He nokta nokta pass the exam. O sınavı geçemeyecek. He won't pass the exam. Sınavı geçemeyecek. Çünkü çalışmıyor. Bir kanadım var bakın çocuklar. Doesn't study. Çalışmıyor dediği için gelecekle ilgili bir tahminde bulunuyorum. Tabi olumsuz bir cümle olduğu için de won't kullandım. Ve gelelim soru cümlelerine. Questions form. Soru cümlelerinde ise yardımcı fiilimiz en başa yazılıyor. Yani yardımcı fiilim will olduğu için will başa yazılıyor. Will'den sonra öznelerim geliyor. I, you, we, they, he, she ve it. Öznelerimden sonra da ana fiilim verb ve fiilden sonra da yine isimlerim geliyor. Yani soru cümlesinde will'i başa getiriyorum. Dikkat. Nokta nokta you run on your business one day. Sen bir gün kendi işini yönetecek misin diye bir soru yöneltmiş. Sorularda will başa geldi. Will you run on your business one day? Biz bu sorulara olumlu cevap verirken yes diye başlayıp yes, I ve hemen yardımcı fiilim will'i kullanıyorum. Yes, I will. Burada dikkat etmem gereken bir noktada you'la sorulan sorulara I ile cevap veriyorum. Dikkat edelim. Nokta nokta I meet aliens in the future. Gelecekte uzaylılarla tanışacak mıyım diye kendi kendine bir soru yöneltmiş. Will I meet aliens in the future? Nokta nokta he gets an Oscar award next week. Gelecek hafta o Oscar ödülü alacak mı diye soruyor. Will he get an Oscar award next week? Cevabım ise yes olduğu için yes he will. Nokta nokta you travel in space. Sen uzaya yolculuk yapacak mısın? Will you travel in space? Cevabımız ise bu sefer olumsuz. No olduğu için no I won't olumsuz yardımcı fiili kullanacağım. No I won't. Uzaya yolculuk yapmayacağım anlamında.
Ve gelelim time expressions, yani gelecek zamanda kullanılan zaman zarflarına. Bunlardan ilki tomorrow, yarın. Örnek cümlemize bakalım. I will, burada bakın kısaltma yapılmış. Dikkat. Kesme işareti çift L olduğunda orada will yardımcı fiili vardır. Unutmayalım. I will make a presentation tomorrow. Yarın sunum yapacağım. Bakın zaman zarfları cümlenin en sonuna yazılır. Tomorrow cümlenin sonuna yazılmış gelecek zaman zarfı. The day after tomorrow, yarından sonra. Bu da bir gelecek zaman zarfı. We will throw a party the day after tomorrow. Yarından sonra parti vereceğiz. Yine cümle sonunda zarfı kullandık. Next week, next year, next month, next time gibi zaman zarfları da önümüzdeki anlamında, önümüzdeki hafta, önümüzdeki yıl, önümüzdeki ay, bir dahaki sefere, next time ise bir dahaki sefere anlamına gelir. Bunlar da yine gelecek zamanı bize hatırlatan zaman zarflarıdır. Örneğimiz My father will go fishing next month. Önümüzdeki ay babam balık tutmaya gidecek. Bunlar da yine cümle sonuna yazılıyor. Unutmuyoruz. Tonight, bu gece. Yine gelecekle ilgili bu gece, sen şu an söylediğin için cümleyi bu gece gelecek zaman oluyor. O yüzden yine will kullanıyoruz. We will watch our favorite TV show tonight. Bu gece en sevdiğimiz televizyon programını izleyeceğiz. Yine tonight cümle sonuna yazıldı. Gelecek zamanı ifade eden bir zaman zarfı. Burada out demişiz, our olacak. Bir hata var. Our favorite, bizim favori filmimiz. Televizyon programımız. Soon, en yakın, en kısa zamanda anlamına gelir. Örneğimiz I am at work right now. Şu an işteyim. Right now, şu an demek. I will call you soon. Seni en kısa zamanda arayacağım. Soon, en kısa zamanda, gelecekle ilgili olduğu için yine gelecek zaman cümlesi kurduk. In a week, in a month, bir hafta içinde, bir ay içinde, bunlar da yine gelecek zaman zarflarıdır. She will send the letter in a week. Mektubu bir hafta içinde gönderecek. Yine cümle sonunda kullandık ve in the future, gelecekte, ileride anlamı katar. Our world will be very different in the future. Gelecekte dünyamız çok farklı olacak. In the future'da gelecek zaman ifade eden bir zaman zarfı.
Ve böylece gelecek zamanı da öğrendik ve dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar. Have a good day.